İsrail bize burada devlet kurdurtmaya çalışıyor diyor. Bunları doğrudan ifade ediyor. Abdullah Öcalan İsrail'le stratejik bir partner olduğunu farkında, bir müttefik olduğunun farkında. PYD yıllardır İsrail'in çıkarları için savaşıyor ama PYD, PKK İsrail'e karşı mücadele edebilir mi? Şimdi PKK'ya karşı kim mücadele ediyor? Yani İsrail'in aparatı PKK'ya karşı kim mücadele ediyor? Bölücü açılıma karşı kim mücadele ediyor? Bugün sen Filistin'i savunmak Anıtkabir'den geçiyor abi. Sen PKK ile bölücü açılımla mücadeleye omuz vereceksin ki İsrail'i, değil mi, yalnızlaştıracaksın bölgede, Türkiye'de. Ayrıca AKP, MHP kısmına hiç girmiyorum bile. Bak sadece PKK üzerinden gidiyorum. Ticari ilişkilerin devam ettiğini biliyoruz. Onun dışında Şam işgalinin önünü kim açtığını biliyoruz. Suriye'yi tamamen kimin silahsızlandırdığını biliyoruz. Lübnan'ı kimin silahsızlandırdığını biliyoruz. Doğu Akdeniz'e İsrail'in kimin getirdiğini biliyoruz. AKP, MHP ortaklığı yaptı hepsi bunu. Hepsi AKP, MHP ortaklığının işidir. Suriye'yi boşalttılar. Hiçbir ne hava savunma şemsiyesi kaldı, bir şey kaldı. Tamamen İsrail'in işgalini açtılar. Lübnan'ı silahsızlandırdılar. Doğu Akdeniz'e İsrail'i çektiler. Şimdi de İstanbul'da Gazze mitingi yapıyorlar. Buna hiç kimse inanmaz zaten.
Tamam, bunların Kabe'si para, pul, mülkiyet ya bunlar.
Bugün Kabe'si para.